Değerli izleyiciler, sözleşimiz, e, söyleşimize hoş geldiniz. Bugün size Türkiye'de olmayan iki tane haberi öncelikle vereceğim. Sonra da enflasyonla ilgili e, bir bilgi aktarmaya çalışacağım. Çünkü dün enflasyon değerleri açıklandı. Türkiye'deki resmi enflasyon yüzde seksen üç, gayri resmisi yüzde yüz seksen altı. Neyse, orası şimdilik dursun, ona geniş, genişçe anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, iki tane büyük haber var. E, aslında üç tane de iki tanesini başta söyleyeyim. Şimdi bildiğiniz gibi Kuzey Akım bir ve Kuzey Akım iki boru hatlarına e, Amerika sabotaj yapmıştı. E, Rusların e, Baltık Denizi altındaki yaptığı incelemeden e, şu ortaya çıktı ki e, Kuzey Akım bir boru hattı tamir edilemeyecek durumda ama Kuzey Akım iki boru hattı sağlam kalmış ve e, Almanya'ya gaz verecek durumdaymış. Yani e, testler işte bildiğiniz gibi içinde e, teknik gaz dolu o boru hattının içerisinde. Testler tamamlandıktan sonra e, Almanya'ya gaz vereceklerini Gazprom açıklıyor. Russia Today'den Gazprom açıkladı bu haberi. Bence bu haber çok büyük bir haber, dünya çapında bir haber. Henüz daha Türkiye'de bu haber e, verilmedi. E, ikinci büyük haber ise e, bu haberin kaynağı e, sosyal medya. Ama e, sosyal medyada kim verdi bu haberi de onu da size ifade edeceğim. Türkiye Ukrayna'ya bir tane savaş uçağı, savaş gemisi pardon uçağı diyorum, savaş gemisi e, vermiş. Artık hibe mi etmiş, vermiş mi, satmış mı orasını bilmiyoruz ama e, işte bu şeylerden sonra, dronlardan sonra e, savaş gemisi de vermişiz. Bu tabii bu haber Universal tarafından, e, bu Kırımlı bir e, vatandaş, Türk vatandaşı, onun sitesinde gördüm bu haberi. E, bunu şu ana kadar kimse de yalanlamadı. Ben de kendi siteme aldım bu haberi. E, bu da ikinci haber. E, bir haber daha var. Bu haber biraz daha tehlikeli ve tatsız bir haber. E, Rusya e, Herson'a ve Kırım'a şu anda savaşın başındaki yığınaktan daha fazla bir büyük yığınak yapmaya başladı. Katar katar e, tanklar, katar katar e, e, silah geliyor. Bunların içerisinde sekiz tane İskender füzesi, nükleer silah taşıyan e, Katarlar geliyor. E, diğer ise en az bunun kadar büyük tehlikeli Rusya'nın e, dünyanın en büyük e, denizaltısı var bildiğiniz gibi dört yüz metre uzunluğunda, sanki e, deniz üstündeki gemi gibi bir gemi. Bu gemi aynı zamanda hem kendisi nükleer çalışıyor hem de nükleer bombalar taşıyor. Bu gemi e, Kuzey Denizi'ne gitti. Yani e, <clears throat> ve bu gemi hareket etmezden önce Amerikalıların Baltık Denizi'ndeki deniz üstündeki şeyler, savaş gemileri oradan uzaklaştı. Bu haberlerden sonra e, enflasyonla ilgili bir haber e, vermek istiyorum. Daha doğrusu haber değil de yorum yapmak istiyorum. O da şöyle, e, bildiğiniz gibi e, enflasyon rakamları açıklandı. E, bizde enflasyonun, yıllık enflasyonun işte e, seksen üç olduğu, e, <clears throat> beş otuzda aylık enflasyonun olduğu ortaya çıktı. Şimdi e, bu enflasyonla ilgili şimdi e, herkes sanıyor ki ve hükümet de zaman zaman açıklamalar yaparaktan işte Ocak ayında, Şubat ayında falan biz bu enflasyonu durduracağız diyorlar ya. Aslında e, bu verilen sözlerin tutulması temel iki noktaya bağlı tutulabilmesi. Yani diyelim ki biz bu yamyam ve yağma düzenini devam ettirdik. Bu kapitalizmle devam ediyoruz ve kapitalizmin kurallarına da uyarak hareket ediyoruz diyelim. O şartlarda Türkiye'de enflasyon ne zaman düşmeye başlar? Ben size e, net iki bilgi, iki bilgi vereceğim. Bunlardan birisi, bildiğiniz gibi dünyada e, Covid on dokuzdan sonra e, zaten ticaret zinciri kopmuştu. Ukrayna Savaşı'ndan sonra Batı ülkelerinin, Batı kolektifinin Rusya'ya uyguladığı ambargolar ne, sebebiyle de bu enflasyon azmış ve çok daha ileri ölçülere gelmişti. Şimdi esas itibariyle burada e, temel bir sorun var. Çünkü dünya şu anda dünya ülkeleri üç yüz otuz trilyon dolar borçlu. Bu borçların içerisinde en büyük borç Amerika'nın otuz üç trilyon dolar borcu var. Bu ülkeler borçlular nasıl borçlu oldular? Olmayan paraları kredi diye verdiler. Yani olmayan paralarla harcama yetkisi verdiler. Şimdi o harcama yetkisi verilen ama gerçekte maddi bir değere, maddi bir varlığa bağlı olmayan bu borçlar e, gerçek borçlar, yani maddi bir değere bağlı, yani kapitalize edilmiş bir maddi değere bağlanmış hale gelesiye kadar e, bu enflasyon dünyada devam edecek. Dünyada enflasyon iki sebepten e, on sene süreyle devam edecek. Birincisi bu olmayan paraların borç olarak verilmesi ve bunların kapitalize edilmesi, yani maddi değere dönüşmesi veya gerçek değere dönüşesiye kadar İnsanların e, harcamalarını kısması mecburiyeti ve ürettiklerinden artırdıklarını borçlarına vermesiyle mümkün olacak. Bu dünyadan Türkiye'ye yansıyan enflasyonla ilgili mesele. Bir de kendi, bizim kendi içimizde kendimizin aynı şekilde olmayan, e, karşılığı olmayan Türk paraları basmamız. İki, bir de gene olmayan e, dövizlerimizle döviz e, borcu da üretmiş olmamız. Yani dışarıdan on lira döviz alıyoruz, içeride doksan e, dolarlık kredi veriyoruz. Şimdi bu parayı bizim kendimizin e, üretmesi ve kendimizin basması mümkün olmadığı için daha fazla üretmemiz, satmamız ve dışarıdan daha fazla dolar bulup bu borçları ödememiz gerekiyor. Onun için bizim borçlarımız dünyadaki diğer ülkeler, mesela Amerika'nın borcuna benzemiyor veya bir başka ülkelerin borcuna benzemiyor. Bizim bütçemize nazaran borcumuz küçükmüş gibi görünmesine rağmen bu sebepten olmayan dolarlarla olmaya, maddi olmayan bir alım gücü, maddi olan bir alım gücü yarattığımız için şimdi onu tersine çevirmemiz gerekiyor. Bu da son derece zor bir durum. Dolayısıyla bu iki e, mekanizmanın, iki kıskacın Türkiye'yi böyle limon sıkar gibi sıktığını ve enflasyondan kurtuluşun çok radikal tedbirler alarak ve bir, e, hırsızlığı durdurmak, yamyamlığı durdurmak, e, iki, e, para basmayı durdurmak, üç, üretimi artırmak. Bunların hepsi birden bir arada olması mümkün olamadığı için biz bu enflasyonla on yıl yaşamaya e, mecburuz diyelim ve bugünkü söyleşimizi burada bitirelim e, derim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.